Selam canlarım. Bugün birlikte bu elbisenin abiyenin kalıbını birlikte çıkartalım. Beni dinlerken not almayı unutmayın. Çünkü birazcık zor ve karmaşık gelebilir. Birkaç kez izleme gereği de duyabilirsiniz. Ama sonunda anlayacağınızı düşünüyorum. O yüzden not alarak ilerlerseniz daha iyi anlayacaksınız. Hemen temel beden kalıbımızı kumaş katına yerleştirerek başlayalım. Her iki bedeninde, yani hem önü hem arkayı, hem yan taraflardan hem de kumaş katından şu şekilde düzgünce yerleştirelim. Bu çizgiler bizim için kumaş katını ifade ediyor. O yüzden de önemli. Şimdi hemen yakamızın başlangıcını bedenimizin üzerine belirleyelim. Ve bitişini de arka bedende belimizin en ince yerinden birkaç santim daha üstü olacak şekilde belirleyelim ve ön yakayla arkayı birleştirelim. Daha sonrasında ön yakamız degaje yaka olduğu için degaje yakamızı açacağımız yerleri çizgiler tam görünmediği için yaklaştırıyorum. Şu şekilde belirleyelim. Daha sonrasında bu ön bedenle arka bedeni şöyle bir çizgiyle ayıralım ve ön bedenin kopyasını alıp şu şekilde açalım. Daha sonrasında bu yakanın altında bir de bunun hem böyle düzgün görünmesini sağlayacak hem de bedenimizi toparlayacak bir korse işlevi gören bir parça daha var. O yüzden o parçanın da tabii ki balenlerle kaplı bir parça. Dolayısıyla balenlerimizi koyacağımız yerleri bu şekilde hem önde hem arkada belirliyoruz. Dikkat etmemiz gereken yer, tam ortada bir parçamız var. O yüzden kumaş katına o parçanın yarısını yerleştiriyoruz. Daha sonrasında bir de dikkat etmemiz gereken bir yerde tam iki bedeni ayırdığımız yer. Yani burada dikkat etmemiz gereken iki tane şey var. Bir, bedenlerin ayrıldığı yer. İki, kumaş katı. Dolayısıyla bu arada arka beden tabii ki kumaş katı değil. Çünkü burada fermuarımız olacak. Balenleri koyacağımız yerleri belirliyoruz. Ve bunun da bir kopyasını komple alıp kumaşımıza, pardon bir dakika, yerleştiriyoruz. Ben burada aralarını açtım çünkü daha net olmasını istedim şu balenleri koyacağımız yerlerin. O yüzden açtım ama siz açmayın tabii ki. Ve eteğimize geliyoruz artık. <clears throat> Eteğimizde şimdi iki parça var. Bir parçamız dar parça, bir parçamız da geniş olan parça. Şimdi biz kumaş katına koyduğumuz bedenler üzerinden dar olanı bir yapalım. Şimdi bedenin üçte birini ön tarafta işaretleyelim ve bunu arka ortaya kadar uzatalım. Arka orta eşit, her iki parçaya da yarım beden düşecek şekilde hesaplıyoruz. Dolayısıyla ön bedende bedenin üçte birini işaretleyip bunu arka ortaya kadar uzatıyoruz. Daha sonrasında şu aradaki boşlukları belimize tam oturması için yan taraflardan atıyoruz. Bunu ortadan atamayacağız çünkü yan dikiş yok, yan dikişsiz. O yüzden bunu yan taraflardan geliyoruz. Şu şekilde ortadaki boşluğu, şurayı eşit miktarda yan taraflardan atıyoruz. Geniş kısım içinse ön bedenimizin kumaş katını açıyoruz. Daha sonrasında yine arka bedeni yan taraflardan, yan dikişlerden kumaş katına yerleştirelim. Burada arka bedeni açmamıza gerek yok. Daha sonrasında bedenin 3'te 2'sini alalım. İşaretimizi koyduğumuz yerden yine arka ortaya kadar uzatalım. Daha sonrasında bu iki parçanın da eşit olacak şekilde yerleri de eşit olacak. Tabii ki yan yana koyup da yapabilirsiniz. Burada da tabii ki yine yan taraflardan ortadaki payı atmayı unutmayın. Şu şekilde. Ve daha sonrasında bakın burada drapelerimiz var. Bu drapeleri yapmak için 5 ya da 6 tane falan drape gördüm ben elbisenin üzerinde. Bu drapeleri burada yapabilmek için yerlerini belirliyoruz. Her iki parçada da eşit ve aynı miktarda olması gerekiyor drapelerin. Yerlerini belirledikten sonra açıyoruz aralarını, pay veriyoruz ve kalıbımız aslında bitmiş oluyor. Bir de volan kısmımız var ama bir de ben size bunu temel etek kalıpları üzerinde göstermek istiyorum. Temel etek kalıplarımızdan da şöyle kalıplarımızı yerleştirdik. Daha sonrasında normal etek boyu burası ama burada eteğimizin boyu yüksekte. Yani belimizin en ince yerine kadar uzanıyor. O yüzden bu şekilde yukarıya doğru etek boyunu üst parçanın ne kadar altındaysa, yani o aradaki mesafeyi ölçüp o kadar etekten yukarıya gidiyoruz. Tam etek kalıbımızdan yukarıya o kadar pay veriyoruz. Daha sonrasında yine ön parça için bedeni 3'e bölüyoruz. 3'te 1'i dar olan kısım için, 3'te 2'si de geniş olan kısım için ayrılıyor.
Ve arka bedende zaten eşit. Yani tam ortadan bunu bölüyoruz. Yine tabii ki arka beden kumaş katı değil. Daha sonrasında bunların kopyasını alıp kesiyoruz. Sonra arka etekle ön eteği yan kısımlardan birleştiriyoruz. Burada zaten şöyle birleşik olarak görünüyor. Şöyle ön 1, ön 2 ve arka 1, arka 2 diyelim. Şimdi ön 1 ile arka 1'i yan taraflardan, yan dikişlerden birleştirdik. Daha sonrasında yine arada kalan boşluğu yan taraflardan hem arka ortadan hem de ön ortadan attık. Çünkü belimiz oturuyor. Daha sonrasında ön 2 ile arka 2'yi yine yan dikişlerden birleştirdik. Yine bu ortadaki boşlukları yan taraflardan attık. Daha sonrasında ön bedenle arka bedeni eşleştirdikten sonra bu şekilde drape yapacağımız yerleri, belirlediğimiz yerleri açtık. Şimdi burada bir de iki tane açma tekniği gösterdim ben. Onları da şöyle yakından göstereceğim. Ekranda parlıyor çünkü belli olmuyor. Şimdi birincisi hepimizin bildiği şöyle pay verdiğimiz yerlerden en sona kadar gidiyoruz ve aralarını bu şekilde hepsini de açıyoruz. Ama bu şekilde gittiğimizde gittiğimiz yere kadar, yani bunu kestiğimiz yere kadar bu drapeler gidiyor, görünüyor. Ama ön bedende özellikle geniş olan tarafta hemen yan tarafta drapelerin bittiğini görüyoruz. Bunu da şu şekilde yapacağız. Drapeleri belirlediğimiz yerleri keseceğiz ve nerede bitmesini istiyorsak burada ön bedeni ayarlayabiliriz. Daha sonrasında drapelerin bitmesini istediğimiz yerlere geldikten sonra bir dakika nasıl gösterebilirim? Yukarıya doğru pay vermeye başlıyoruz. Şimdi şuraya çizeyim. Şimdi geldik drapeyi bu şekilde geldik. İstediğimiz yerde durduk ya. Daha sonrasında yukarıya doğru bunu kesiyoruz ve bu şekilde açmaya başlıyoruz. Şöyle geliyoruz, açıyoruz, geliyoruz, açıyoruz, geliyoruz. Bu şekilde açıyoruz ve drapeler bizim istediğimiz yerde bitmiş oluyor. Bakın şöyle tam bakın geldim. Burada bitmesini istedim. Yukarıya kadar bunu tekrardan yürüttüm. Geldim belirlediğim yere kadar kestim. Daha sonrasında yukarıya doğru açabilmek için bunun ucunu incelttim ve sonra aralarını bu şekilde açtım. <clears throat> Volan içinse şimdi volanımız tam belimizin yine eteğin başlangıcından yırtmaca kadar, yani dizin birazcık daha bir karış falan belki üstüne kadar uzanıyor. Dolayısıyla burayı biz şu şekilde düşünmeliyiz. Şimdi buradan bir gidiyoruz ve sonra yine buradan dönüyoruz. Çünkü arada bir kesilme olmuyor burada. Dolayısıyla bu mesafeyi ölçüyoruz. Daha sonrasında aralarına yine bol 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 pay veriyoruz. Açıyoruz. Yine böyle bir salyangoz kabuğu görüntüsü elde ediyoruz. Ben bunu ölçmeden yaptım size göstermek için ama siz ölçerek yapın. Daha net sonuç elde edersiniz. Yoksa diğer türlü kısa olacak. Bu bile buna kısa geldi yani. Daha sonrasında da işte bu şekilde yuvarlak aralarına dikiş payları vererek yerleştiriyoruz kumaşımızı ve kesiyoruz. Daha sonrasında bir de askılarımız kalıyor. Askıyı da arkadan, ön taraftan arkadan bağlayacağınız kadar uzun yapın. İstediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. 3 ya da 3,5-4 santim genişliğinde yapabilirsiniz. 30-40-45 santim uzunluğunda da her iki askıyı yapabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri yorumlarda mutlaka belirtin. Bu sayfayla veda etmek istedim sizlere. Burada notlarımız da var bu arada. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz şu şekilde. Anlamadığınız yerleri yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı <laughs> unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Hem Instagram'da hem YouTube'da.